Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yanımda Yiğit Reis var. Yiğit, ne oynayacağız seninle? Arkadaşlar bu arada beni 500 abone yapın, Yiğit'i de 100 abone yapmaya çalışıyoruz. O zaman videoya başlayalım. Şimdi Yiğit, karakter seçtin mi sen? Bakalım şu an ne oynayak peki harita olarak? Harita. Senin mi? Dur bakak. Arkadaşlar bu arada Fenerbahçe Galatasaray maçını izlediniz mi? 2-0 bitti, biz kazandık. Kanka sen kupa mı kasacaksın yoksa görev mi yapacaksın? Tam o zaman istediğini seç, günlük hediyelerden bir şey olmaz. Bir de Brawl Hockey oynayak mı var ya? Tamam onu aç o zaman. Ben hazır verdim. Ha, savaşçı önereyim sana. Kanka haritaya bakak. Bence bu haritaya ne gider? Bence bir Mortis gider varsa. Dur öneriyorum şimdi sana. Nerede? Tamam önerdim. Aynen. Arkadaşlar şimdi 100 kupa falan kasmaya çalışacağız. Yani inşallah ne kadar sürerse işte video. Tam hazır verdim ben. Arkadaşlar oyuncular 4 kişi kaldı. Heh güzel, 3 kişi. Hadi oğlum bulsana oyuncuları. Arkadaşlar 2 kişi kaldı hadi. Oğlum çıkış mı versek acaba? Ver ver. Baştan. 3. Hadi bulsana ya. Bu bulana kadar zaten.
4. Aha buldu buldu, güzel. Hadi bakalım. Yiğit bu arada star hediyelerini açınca ne çıktığını söylersin. Var ya günlük ödül, aynen. Hadi bakalım. Hadi. Helal, sen onu öldür. Lan. Oğlum ya. Bir de bunda toplar daha hızlı gidiyor ya futbol savaş topuna göre. O da kötü. Lan ölsene. Hadi. Tuttum. Şöyle bir deneme yapacağım. Belki gider. Aa geliyor Yiğit, öldür onu. Doğduysan. Tamam ben öldürdüm. Yiğit ileri git istiyorsan sana pas vereyim. Hadi. Bekle dur, ben topu tuttum. Bizim Kenji nerede? Oğlum onun da 8 canı var. Hayır. Yiğit sen doğdun mu? Heh. Tamam ben de geliyorum. Oğlum ulti atacak şimdi bu ya. Hadi. Tamam Frank gitti, güzel. Şöyle bir ulti atacağım ben. Tamam aldım. Hadi Yiğit. Aga be. Tamam hadi. Daha 40 saniye var. Hadi bakalım. Biri gitti. Vur. Bekle keseriz onu. Tamam at. Oğlum onu da atamadıysan Kenji ya. Tamam. Helal. Helal. Ölme. Neyse olsun. Şu Frank'i alsam ben. Tamam Frank gitti. Hadi 10 saniye kaldı. Aga yenildik ya. En fazla 2-1. Hediyeyi kaçırdık. Tamam. Karakter değiştireceğim mi sen? Ben bir tekrar bakıyorum. Al istediğini sen de orada. Abi ben biraz karakter kupa kasacağım.
Tamam. Bu arada arkadaşlar Yiğit Reis'e de abone olmayı unutmayın, bana da. Şu an videoyu durdurup abone olup ve like atın arkadaşlar. 30 like'da car vlog. Tamam, biri gitti. Hayır. Gel lan buraya. Hayır. Oğlum şu Tick'in ultisi öldürdü beni ya. Tuttum. Şöyle vuruyorum uzağa. Nereye gidecek? Hadi hadi. Yes be. Gol attım. Arkadaşlar bu arada Yiğit'le bizi de arkadaş eklemek istiyorsanız Yiğit'in adı Kral Yiğit Pro, benimki Süper Savaşçı. Hayır ya. Tamam neyse, güzel, 1,5 dakikalar var da vakit çok. Tamam, Edgar'ı aldım. Şu tik gitsin. Tamam, Kenji'yi aldım. Aga ya. Harita değiştirek mi istiyorsan ya da başka bir şey oynayak, savaş topu falan. Ha, başka bir şey aç sen. Tamam, ikili mi üçlü mü? Tamam. Verdim hazır ben. Tamam. Hadi alalım şu kutuyu. Ha gel şuradaki. Aa dur, burada düşmanlar var. Alır mıyız şu Spike'ı? Hadi boş ver, gel bunları. Şu yukarı bir gidelim. Şu Frank'e vur. Lan oğlum ikimize de tek attı adam ya. Tekrar oyna mı diyelim yoksa başka bir şey mi? Tamam, tekrar.
Hadi bakalım. Al sen o kutuyu, ben şu yukarıdakini alacağım. Aa dur, arkadan Poco geliyor. Alırız onu. Gel. Tamam, aldım ben. Hadi gel. Şurada kim var? Bekle dur, bir ulti açacağım ona. Güzel. Gel şunu da alak. Eş. Hadi bir vurursam gider. Kaçmasana oğlum. Tamam, gitti o da. Aha, kim kaldı geriye? Gel. Alırız. Kolaydı. Gel hadi tekrar. Böyle tekrar oyna diye hediyeler aynı anda gelsin oğlum, öyle daha iyi olur. Neyse gel hediyeleri açalım. Bakalım. Aga bana mücevher çıktı, sana. İyi. Tekrar hazırım ben. Kaos hediyesi. Tamam o zaman bende de kaos hediyesine kadar bitirek hepsini. Zaten ikimiz aynıyız ya. He, anladım. He. Ben şu an yeni başladım işte, direkt ilk senle. Hadi al şu kutu. Lan iyi misin? Aga kitle tara var, sıkıntı. Aha ultisi de oldu kilti. Lan hayır hayır hayır. Dayanırım. Aga ya bir saniye kala bu öldürdü tam. Tekrar. Karakter değiştireceğim mi sen? Tamam. Şu an benim 5 tane hediyem kaldı, senin. He tamam. Hadi. Bu arada arkadaşlar siz son hafta okula gidecek misiniz? Ben gitmeyeceğim ama Yiğit gidecek.
Gel, şuralarda kutu var mı? Aga hiçbir yerde kutu yok. Aa, burada bir tane kişi var, bot zaten. Aha Kenji var, dikkat et. Arkadan vuracağız. Helal Yiğit. Aga Kenji'nin ultisi de açık. Alırız ama. Yiğit vur. Yok oğlum. Bir tane vurursak gidiyor. Of. Git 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 oradan uzaklaş. Bekle ben şunu alayım. Tamam o gitti. Helal. Kenji yukarı gitti. Şurada mı? Bekle dur şunu öl. Aynen kır onu. Şu Tara'nın adamlarını al. Aha kim doğdu? Aa Kenji'nin arkadaşı doğdu. Bekle dur. Al onu. Kenji geliyor, dikkat et. Oğlum iki takım bize dalıyor ya. Hayır. Hayır. Ben burada pusacağım, bekle. Hadi. Zaten şu patlarsa bize can da gelir biraz bana. Bekle dur. Gel. Gir yakından aga. Hayır. Tekrar. Neyse tamam boş ver. Benim ekstra olarak bir şey Star yolundaki şey açıldı. Aha bana da gizemli geldi. Oğlum bana kostüm çıktı ya. Clancy'nin kostümü çıktı bana da. Tamam. Hadi hazırım. Şey Spike daha iyi. Aga bu arada 15 dakikadan beri kayıt alıyoruz. Güzel. Hadi bakalım. Gel. Keşke onu oraya koymasaydın ya. Neyse.
Aha kit var orada. Bir deneyeceğim şansımı. Aa Shelly var lan. Aşağıda da Brock var. Aga sıkıştırdılar bizi. Ben kaçmaya çalışıyorum. Hayır ya aga kit de aldı. Bu sefer tekrar oynayamaz. Helal. Hadi bakalım. Aga biz niye hep aynı yerde doğuyoruz lan? Aha gel aşağıda Nita var. Gelsene buraya. Nita ve Nani var. Bunlar kolay. Helal sana. Şu can kutularını alak. O helal sana Yiğit. Şu Griff'i keseceğim ben bir. Gel. Şu Griff'i alsak gaz kolay da. Bu maçı kazanırsak iyi olur. Tamam Griff'i aldık. Tamam aldım. Yes kazandık tekrar. Bakalım hediyeden ne çıkacak? Bana destansı star hediyesi çıktı. 500 DP katlayıcı sana. Sana ne çıktı Yiğit? Hadi. Harbi.
Bir saate yakın kayıt alıyoruz zaten. Yani bilmiyorum, istiyorsan hepsini atayım direkt 45 dakika. Yok, bazılarını hızlandıracağım da. Neyse, belki hepsini atarım direkt. Aynen. Yani bir yarım saatlik ya da 40 35 dakika, bir 5-10 dakika hızlandırırsam. Bekle. Şu Spike'ı deneyeceğim bir. Arkadaşlar bu arada alta Yiğit'in kanalı da koyacağız, ona da abone olun. Öldün mü? Hadi bu maçı kazanmamız lazım. İkimiz kaldık. Tamam. Tamam, ben öldüm ama birini almayı başardım. Bizim Bibi inşallah güzel oynar. Oğlum bu çok kötü vurur eğer atarsa. Hadi dur. Atsın onu şimdi. Gitsene oğlum. Aha, güzel bulutlara girdi. Zaten oradan bir can azaldı. Helal bir. Oğlum hep sonra bu bibiler kalıyor niyeyse la. Helal. İki Edgar aldınız, güzel. Aga yine Bibi ile kaldık ya. Ölme Bibi. Helal. Tamam. Shelly kaldı sadece. Alırız lan. Aynen. Tamam hadi. Kanka vuracağım ya da boş ver ya. Bekle dur. <laughs> Bekle oğlum, o iş biraz zor. <laughs> Star hediyesi, kaos hediyesi için bunu kazanmam lazım. Kanka <laughs> Lan gelsene oğlum. Oğlum bir şey de yapamıyor. Bekle, ben bekleyeceğim lan. Bulutlar gelene kadar bekleyeceğim. Ne yapacağım? <laughs> Bekleyeceğim. <laughs> Oğlum öl artık lan. Öl artık. Ya ya. Aga ya. <laughs> Shelly Baba Pro. Hadi Ronaldo. Oğlum bunu al. Helal Bibi. Oğlum ben bu yine Shelly'yle kaldım. Öldün mü sen bu arada? Ha helal. Gel şu 3 kişi Shelly'ye dalak da artık. Lan yeter. Bekle. Bunu takımım için kazanacağım. Takımım için. Arkadaşlar bunu kazanırsam edit yapın. Aha biri bizi izliyor. Bak.